Şimdi sizlere meçhul bestekarın bir eserini okuyacağım. on iki senedir gönderdiği bestelerle beni ben yapan, bugünkü ünüme, siz sayın dinleyicilerimin iltifatlarına mazhar kılan bu büyük sanatçıyı tanımak istiyorum. Belki de şu anda aramızdadır. Eğer beni işitiyorsa lütfen kendisini tanıtsın. Hep beraber şükran hislerimizi sunalım.
Bu son besten de çok güzel olmuş Orhan abi. Sen olmasan bu mahpusluk çekilmez vallahi.
İnşallah yakında af çıkar da hepimiz kurtuluruz.
İnşallah Orhan abi.
Seni candan tebrik ederim. Çok başarılıydın Füsun.
Beni değil, asıl o meçhul bestekarı tebrik etmek lazım. O olmasa bu kadar başarılı olabilir miydim sanıyorsun? Bana sahnede hayat veren onun besteleri.
Peki neden saklanıyor acaba?
Bilmiyorum ama mutlaka bir nedeni olmalı. Senelerdir aynı şeyi sordum kendi kendime. Sonuç, kocaman bir hiç.
Geçmiş olsun abi. Sağ olasın.
Oğlum, yavrum benim!
Anam.
Geçmiş olsun Orhan abi.
Allah'ıma şükürler olsun!
Bestelerini öyle değişik şehirlerden gönderiyordum ki izini bulabilmesine imkan yok. Hiç merak etme abi.
Senin Ayşe ile aran nasıl?
İyi ama babası vermiyor abi. Çok inatçı adam.
Üzülme sen, <laughs> bir çaresine bakarız.
Gel yavrum, hadi gir içeri. Karnın açtır yavrum. Sana çok sevdiğin tarhana çorbasıyla karnıyarık yaptım. Kızım öldükten sonra odasına hiç dokunmadım.
Zavallı kardeşim, temiz, içten sevgisinin kurbanı oldu.
Artık bütün acılarımızı içimize gömmemiz, unutmamız lazım oğlum.
Kolay değil ana. Hacıların Arif kız kardeşimi aldatıp intihar etmesine sebep olduktan sonra Arif'i öldürmem bile içimdeki acıyı hafifletmedi.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Füsun, artık bu beraberliğimizi noktalamak istiyorum.
Bu bir evlenme teklifi mi?
Evet Füsun, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Sen çok iyi bir dost, iyi bir arkadaşsın Bülent. Bana çok yardımın oldu. Çoğu zaman fabrikandaki işlerini bırakarak benle meşgul oldun. Her şey için sana teşekkür ederim. Ama şimdilik evlenmeyi düşünmüyorum.
Kararını verinceye kadar seni bekleyeceğim Füsun.
Şu anda benim için önemli olan on iki senedir. Besteleriyle beni bu halime getiren, bana her şeyimi kazandıran bu meçhul kimseyi bulmaktır. Kim bu insan? Neden saklanıyor? Bütün bunların açıklığa kavuşması bana huzur verecek.
Biliyor musun, bu meçhul adamı kıskanıyorum.
<laughs> Çocuk olma, belki de kadındır. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Kim derdi ki senin okul arkadaşın küçük Füsun, bugün meşhur şarkıcı Füsun Atakan olacak diye? Nasıl, beğendin mi oğlum? Bütün bunları hep senin için kendi ellerimle tek tek kesip sakladım.
Sağ ol ana.
<laughs> Ne kadar oldu Füsun Samsun'dan ayrılalı?
On sekiz yıl.
Ya!
O günü hiç unutamam. Ayrılıp gittiği gün sokaklarda deliler gibi koşmuştum. Babasının tayiniyle her şey yıkılmış bitmişti. Artık İstanbul'a gidiyordu. Bense çırpınıyordum, onu son bir defa daha görebilmek için nasıl koştum bilemezsin.
Aradan geçen bunca zamana rağmen o günleri yeniden yaşıyor gibiyim. Vapurun uzun uzun öten acı düdüğünü duydum. Gidiyordu. İçimden bir şeylerin koptuğunu, paramparça olduğunu hissediyordum. On sekiz sene sonra bugün bile o ayrılığın acısını bütün ezikliğiyle içimde duyarım.
Peki, İstanbul'da radyo evi imtihanlarına gittiğin zaman onu görünce neden konuşmadın?
Kaç defa konuşmak istedim ama göz göze geldiğimiz zaman beni tanımadığını anladım.
Hatırlamayabilir, kendini tanıtsaydın ya oğlum.
Sanki bir yabancı gibiydi. Ayrıca beni hatırlamak zorunda değildi. İşte buna benzer duygular içerisinde bocaladım. Ona bir türlü yaklaşamadım.
Belki bundan sonra...
Yok, bundan sonra da imkansız artık. Benim gibi bir sabıkalı adamın onun hayatına, ününe gölge düşürmeye hakkı yok.
Neden böyle düşünüyorsun yavrum? Herkesin başına gelebilir böyle felaketler.
Belki sevdiği bir insan vardır ana. Rahatını, huzurunu bozmayalım. Tek tesellim ona gönderdiğim besteler. Bana artık baba mesleğine devam edip burada küçücük dünyam içinde yaşamak düşüyor.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Geçmiş olsun oğlum.
Eyvallah, sağ ol abi.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Gözlerimle gördüm masada kağıtlara tırnak attığını.
Ulan inek sen bilmiyor musun sanki kağıt?
Sen benim masamda nasıl numara yaparsın?
Sen yaparsan numarayı ben karıştırır yaparım lan!
Yaparsın Yap!
Var mı lan bana numara lan? Gel bir lan ben senin numaraları!
Bir daha yapacaksın sen! Utanmıyorsun değil mi sen?
Var mı bana numara yapacak adamı?
Bırakın! Çekil lan şuradan!
Dokunma lan! Hayır ulan!
Orhan abi geliyor.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol.
Hoş geldin abi.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun abi.
Kolay gele çocuklar.
Sağ ol Orhan abi. Geçmiş olsun abi.
Sağ ol. Kimin bu tekne?
Bu Cemal Usta'nın siparişi. Bu sene bize verdiği üçüncü sipariş. Allah var sen yokken bizi çok kolladı Cemal Usta. Bu hafta içinde İstanbul'a kendisine göndereceğiz.
Ömer nerede?
Yok, gelmedi abi. Hiç yapmazdı.
Hasta falan olmasın?
Köyden gelenlere sorar öğrenirim.
Bir bakıver. Hayrola Rüstem, bugün iş yok mu?
İş çok ama elimizi kolumuzu bağlıyorlar abi.
Ne oldu? Senin bir derdin var.
Bu Tayyar'la Osman benim Samsun Taflan arası çalışmama engel oluyorlar. Dün gene benim minibüsün kelebek camını kırdılar abi. Eğer bir daha Samsun Taflan hattında çalışırsam bu sefer bacaklarını kıracağız diye tehdit ettiler. Ben o hatta senelerdir ekmek yiyorum abi.
Anlıyorum. Peki, sen git işine bak, ben icabına bakarım.
Sağ ol abi.